Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki ablamın evinden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok güzel bir tarif paylaşacağım sizlerle. Elmalı, tarçınlı güzel bir kurabiye yapacağız. Bunu sizlerle paylaşmak istedik. Ablam sağ olsun dünden söyledi. İç harcını hazırlamış gördüğünüz gibi. Öbür malzemeleri de ayarlamış. Yarın gel ablacığım birlikte yapalım dedi. Hem sohbet ederiz hem birlikte yaparız. Sen çekim yaparsın dedi. O yüzden geldim. Allah razı olsun ablamdan da. Sizlere çok çok selamı var. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 250 gram tereyağım var. O da sıcaklığını beklemiş. 2,5 su bardağı pudra şekeri lazım. Ben bir tanesini koydum sizin görmeniz açısından. 4 yemek kaşığı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 tane burada yumurtam var arkadaşlar. Bir tane kabartma tozu ve vanilya şekeri lazım arkadaşlar. Bu tarifimiz 1 kilo un için. Biz biraz çok yapacağız. Yani 2 katını yapacağız. 2 kilodan yapmış olacağız. Ben önce bu şekilde göstermek istedim. Arkadaşlar iç harcımızı da bayağı işte kaç tane bilmiyorum, ablam bayağı bir elması varmış. Onları rendelemiş. Rendelenmiş elma, hurma, incir, onların hepsini bir kavurmuş. Birazcık tereyağı koymuş içerisine. Üzerine de işte fındık, badem ve ceviz kırığı geçirmiş rondodan. Onun üzerine koyduk, karıştırdık. Birazcık da tarçın koyduk içine. Yine de eksikleri var söyleriz yaparken. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi önce hamurumuzu yoğurma aşamasını geçelim. Dediğim gibi bu 1 kilo un için biz bir katını daha fazlalaştıracağız. 2 kilo undan yapacağız nasip olursa. Tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlar biz şöyle malzemelerimizi koyduk. Tereyağımız, yumurtamız, yoğurtumuz, sıvı yağ, pudra şekeri, vanilya şekeri. Şimdi bunları birazcık karıştıracağız. Ondan sonra unumuzu ve kabartma tozumuzu ilave edeceğiz. Bir göstermek istedim. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Şöyle gördüğünüz gibi kulak memesi yumuşaklığında oldu hamurumuz. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar yumuşacık. Şurada altını birazcık şey yaptık, nişasta serptik. Şimdi şöyle küçük oklavamızla açacağız arkadaşlar. Sonra şekilli şekilli keseceğiz nasip olursa. Tekrar devam ederiz inşallah. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldin, buyur.
Başladık arkadaşlar. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Ablam bezeyi aldı. Altını da nişasta serptik arkadaşlar. Hem yapışmaz diye. Şimdi bir tanesini açıyoruz. Ondan sonra keseceğiz. Bir aparatımız var, ondan birlikte bir göstermek istedim. Ellerine sağlık ablacığımın. Böyle işte yapıyoruz bakalım. Ara ara çekip göstereceğim arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Kestik arkadaşlar. Ablacığım aparatı bir gösterelim mi? Şöyle aparatımızda arkadaşlarım şöyle. Şöyle kestik. Şimdi yavaş yavaş etrafında hamurları çıkaracağız. Arkadaşlarım şöyle. Şöyle kapattık. Ablacığım.
Şöyle iç harcımızdan içini koyduk, hazırladık. Evet, güzel oldu. Arkadaşlar biz yapmaya devam ediyoruz. Şöyle tepsimizin bir tanesi oldu. Şu şekilde. Arkadaşlar biz yapmaya devam ediyoruz. Bir de şöyle yapıyoruz. Hamurumuz çok ya, <laughs> değişik modeller yapıyoruz. Şöyle yapacağız. Ablacığım kıvıracaksın değil mi? Şöyle kıvıracak. Ondan sonra dikdörtgen şekilde keseceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi rulo gibi. Bir kat saracaksın değil mi abla?
Hı, hemen böyle kere çevireceğiz.
Tamam. Şu şekilde arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Bugün biz de kurabiyelerimizi yapıyoruz. Havalarımız çok soğuk. Almanya bayağı soğuk. -8, 9. Artık kış tabii ki olacak öyle. Hayırlısı olsun bakalım. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Rabbim kimseleri dışarılarda koymasın bakalım. Şöyle kesiyor ablam gördüğünüz gibi. Şöyle. Ellerine sağlık ablacığım. Allah razı olsun. Şöyle modellerimiz oluyor arkadaşlar. Değişik değişik. Birazını bardağla kestik. Onu da göstereceğim şimdi. Böyle oluyor. Bir de şöyle yaptık arkadaşlar. Şöyle büyük büyük oldu. Aynı Türkiye'deki pastanelerdeki, fırınlardaki gibi pastanelerdeki oluyor. Böyle iri iri. Bunu da öyle yaptık. Bardağla kestik. Tepsimizi böyle yapıyoruz. Şu şekilde. Tepsimizi şöyle dikdörtgen şekilde yapıyoruz. Hamur çok olunca bir şeyler yapıyoruz işte. Hayırlısı olsun bakalım. Arkadaşlar sıkmayalım biz sizlere. Tekrar gösteririz ara ara inşallah. Arkadaşlar bizim kurabiyelerimiz oldu. Bitirdik. Ablamla birlikte ellerine sağlık. Birlikte yaptık. Allah razı olsun. Bunları bardağla kesmiştik. Zaten göstermiştim daha önce. Bunları da böyle rulo gibi yaptık. Şöyle verevli verevli kestik. Fırında pişiyor öbür tepsimizde. Artık bitince sunum aşamasını geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle kurabiyelerimiz pişiyor. Elmalı kurabiyelerimiz. 180 derece alt üst pişirmeli. Şu şekilde. Şurada da şimdi birini çıkardım. Şu şekilde. Bu da bardağla kestiklerimiz şöyle oldu arkadaşlar. Soğuyunca sonra üzerine pudra şekeri yaparız. Şöyle burada yine aynı pişecek olan tepsimiz hazır. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bizim için çok güzel geçti. Gerçekten zaman nasıl geçti hiç anlamadık. Birlikte olunca ablamdan Allah razı olsun davet ettiği için birlikte yaptık. Bütün ölmüşlerin ruhlarına değsin inşallah. Birlikte sohbetimizi yaptık, kahvemizi içtik, kurabiyelerimizi yaptık. Aynı hamurdan 3 çeşit model çıkardık. Zaten bunları gösterdik sizlere aşama aşama.
Soğuduktan sonra da üzerine biraz pudra şekeri yaptım. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.